Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz. Yanımda Recep ve Kemal abi var. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sevgili dostlar.
Hoş bulduk baby.
Hoş bulduk.
Recep taksiye çıkacağım dedi. İyi dedim, al taksiyi o zaman çıkalım.
Evet, taksiye çıkacağım. Para lazım.
Hacı abi Merter'de taksi işleri çok varmış. O taraflara gidebiliriz.
Korsan taksi olsa Recep'ten dedim, o zaman korsan taksi olur.
Sana bak, Japon bebesi.
Japon değil abi, Romalı.
Ya Japonlar da öyle ya artık.
Apache ya, Apache.
Dal sağdaki, soldaki.
Adana merkez patlıyor herkes Kemal abi.
He, aynı o moddayım ben.
Dal Kemal dal.
Ben sen ileri gidince ne bileyim durayım dedim.
Yok ben topluyordum ya.
Oo, yerleştir abi. Lan be tüh.
Gol mü?
Değil değil. Olur mu? Ona vuramaz abi. Hadi be lan, geç zıpladık. Olaya bak. Kaleye gidiyor.
Ayda ben
Helal. Lan yerleştir. Gol be, helal olsun, helal olsun. Adam çalım üstüne çalım.
teşekkür ediyorum.
Herif şey yapmış ya, duvarla paslaşmış.
Bu sahada çok oynadım ben ya.
Aynen öyle duvar. Bu sağ bizim.
Burası benim saham. Bizim sahamız diyor.
Daldım.
Dal. Kemal abiye geldi.
Gol oldu ama.
Oo. Kurtardı, helal olsun.
Kalede kim var oğlum ya.
Vallahi helal olsun.
Abi Panterovic gibi kurtardım var ya.
Kemal gel. Ha dal.
Adamlar şoka girdi ya.
Dalıyorum dal. İçeri süper bir orta. Kemal abi göm.
Sefa dokun. Helal.
İşte bu be. Şut çekmedim, ayağımın içiyle, lastiğimin içiyle bırakıverdim. 16 ince yanak.
Adana merkez patlıyor herkes.
Adama çarpmasa gol oldu.
Ben de şey oldu. Kale önünde abanırlar ya.
He.
Ben bilerek 205 lastik taktım, ince yanak bırakıverdim.
Daldım. Daldım.
Sen iyi iyi yol tutuyorsun Kemal abi. Aa lan. Biraz ısınmak lazım. Oo, tam kale önüne gider.
Ah ah, kim onu dokunan?
Ben. Dedim tuttururum belki. Allah Allah. Helal Reco, helal Reco.
Orta.
Orta çaktın abi. İçeri girdi o top. Onu uzaklaştırırlar mı? Aa, çok kötü vurdum ya. Çok kötü vurdum ya.
Olsun.
Takım oyunu bu.
Kemal dal.
Isınamadım, ısınamadım daha, ısınamadım.
Kemal.
Bir ısınsam. Bir ısınsam.
Uçun uçun. Ha.
Şut geldi.
Ah be. Tam düz vuracaktım var ya bana.
Vallahi.
Bunlar zayıfmış ya.
Evet gol.
Gol.
Direkten döndü mü? Gol be.
Bunlar bayağı zayıfmış ya.
Evet abi evet. Ama bazen böyle 3.
Biz ne uçanlarla karşılaştık değil mi Sefa?
Ama Kemal abi evet tabii bunlar hiç uçmuyor. Mesela ama bizim için iyi oldu ilk alıştırma maçı abi.
Bunun maçı oldu. Daha zor rakipler bekliyor.
Evet hadi bakalım.
Defanstayım.
Ben de. Eyvah. Vay be vurdu herif. Yuhuu. Abi yerleştirin abi. Gol mü?
Gol.
Bu da çok basit oldu be abi.
Rakip çok zayıf ya. Darıca Gençler Birliği herhalde bunun.
<laughs>
Bunlar şey abi Kastamonu Spor.
<laughs> Tuzla Spor, Tuzla.
Tuzla tuzla.
<laughs>
Dalın öndesiniz.
Ben değilim. Aa, Kemal abi git, Kemal abi git.
Ben gidiyorum.
Gol oldu.
Direkt.
Uçmalık bıraktım Sefa'ya.
Hadi be.
Durdurma la topu.
Gol mü oldu?
Vay adam attı lan.
Vallahi helal olsun.
Ama oradaki uçuştaki estetiğe bakın, ona göre şey yapın.
Ben de top sürüyorum burada ya. Vay vay vay.
Bir kere 1006'yla.
Dördüncü golünü mü attın abi?
Evet. 4 gol, bir asist, bir kurtarış, 4 şut.
Yerleştir. Gol abi. Her şey gol oluyor ya artık. Ona vuramaz bence artık.
Vurdu.
Ona uçtu Sefa.
O neydi ka?
Ona vururlar herhalde ya. Aa herif bana geçirdi. Gol mü o? Recep tutturur mu? Tutturamadı. <laughs> Bir an tereddüt ettim belki tutturur diye.
Ben umutluydum bayağı ya.
Sağa doğru değil de gene yukarı doğru zıplasaydım alırdım onu.
Uçaydın, ona uçman lazım. Ona yapacak bir şey yok.
Top sende mi abi? Aha. Gol oluyor. Herif kendi kalesine attı galiba. Hadi be üst direk. Recep vurdu.
Ben vurdum lan.
Sen mi vurdun abi pardon. Lan ne vurduk topa be.
Evet. Son bir dakika. Allah.
Bırak. Gole bak.
Kale boş, kale boş. Kale boş, saldırın abi.
Bu ne lan, herkes bıraktı. Bırak. Vay anasını ya.
Kemal abi yine uçtu kafalama. Hadi be. Ulan havada bana çarptı top.
Sefa benim topu çıkarttı la.
Aynen. Aa, gole bak.
Aha gol oldu. <laughs> Ben vurdum, Sefa'ya çarptı.
Sefa benim topu çıkarttı la.
<laughs>
<laughs>
Kaleci edasıyla baktı onlar kurtaramıyor. Sefa dedi ben kurtarayım.
Ben de popomla attım. Popomla. Daha gol istiyor mu bunlar ya?
Hop kandırdım.
Lan. Lan.
Ben Deli Kadir.
Uhu. Bu içeri gidecek galiba bu top. Gol mü? Değil, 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 değil.
Tamam la onlar.
<laughs> Gol olmadı lan.
Atamaz. Atamazlar, atamazlar.
<laughs> Çok kötüymüşler abi ya.
Hemen yeni rakip abi, yeni rakip. Ready mi? Vote restart maç.
O boğum arıyor.
Sessiz aldı hacı abi.
Tamam.
Sessiz aldı.
Hadi başla bir daha istiyorlar Sefa.
İyi hadi ready dedim.
Bu da aynısı olursa çıkıp başka rakip buluruz.
Benim niye abi pingim yine 164, 140?
Benimki de 104'lerde falan ya.
Allah Allah. Sıkıldım artık bu ping işinden ya. Vallahi. Ama seninki de 100. Evet. Hadi bakalım.
Başka bir adam geldi bak onlara bu sefer.
Hadi bakalım.
Git.
Çaldım toplarını. Aha. Vay be. Tüh.
Bak bu gelen adam biraz iyi gibi ha.
Ne kadar iyi olabilir ki? Tüh. Dokunan var mıydı? Ben dokundum ama.
Benim kamera açısından dolayı tam şey yapamadım ya.
Yani arka tarafa dokundurtmaya çalıştım ama içeri girdi biraz. What a save diye. <laughs> Git bakalım Kemal abi. Güzel maç olacak.
Recep de o Recep.
Recep mi?
Hadi abi hadi. Allah Recep. Üf. Ben de uçtum be.
Vur la Reco.
Üf be, ne kurtarış yaptım be.
Vallahi öyle oldu.
Yani direğe doğru vurdum biliyor musun? Çok enteresan oldu. Çok arkama düştü.
Ulan ne çatıştık be orada.
Vur yerleştir. Kemal abiyle
Sesim geliyor değil mi?
geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Lan çıkmadı, hala top çıkmadı. Abi onu bir şut çekmemiz lazım. Lan ne çekişmeli maç oldu. Aynı adamlar mı bunlar?
Bir kişi farklı sadece.
Bir kişi aynı.
Çok güzel gönderdim la o topu.
Harbi abi ha. Aşağıdan bir geçirdim birilerine. Tüh.
Ulan var ya. Şu tutmuyor ya, ona üzülüyorum ya.
Ya şu top kötü oldu.
Oo çok iyisin abi, çok iyisin. Çok çekişmeli maç oldu. Hadi bir gol. Sağ kanattan Kemal abi gidiyor. Ceza sahasına mı girecek? Sağ kanattan gitti. Eyvah önüme düştü.
Biz ne zaman gol yedik lan?
Hadi süper süper. Sol kanada doğru bir top. Tutturamadım. Yerleştirin abi o topa.
Reco vur ona Reco.
Patlattılar. Kim kimi patlattı? Recep. Direkten döndü.
Düz vur Sefa. Veya vur, ben de ortadayım.
Güzel mi geldi? Çok güzel geldi gibi. İçeri doğru sekti. Biraz geniş açılı. Yerleştir Recep.
O gol.
Son 1-2 dakika. Kemal abi sağ kanattan içeri ortaladı. Kale boş mu? İçeride kurtardılar. Gol mü? Gol! 1-1. Helal helal abi. Çok güzel.
Güzel goldü. Evet, güzel gol.
Vallahi güzeldi. <laughs> Gidin abi gidin. Çok güzel goldü.
Oraya defici adam lazımdı.
Hadi be.
Adam çalım attı sana.
Vallahi çalım attı abi.
Geç kaldım gelmekte. Tereddüt ettim. Vallahi çalım attı ya. Bunun karşılığını vermem lazım.
Aynen.
Git Recep.
Orta.
Sefa vur ona.
Vurdum abi. Güzel yere doğru gidiyor. Çok güzel yere doğru gidiyor. Evet abi neredesiniz?
Bir orta. Yok mu orta açacak?
Abi atabildiğim kadar attım. Abi şöyle. Gol oldu. Gol oldu.
Oo.
Gol oldu. Gol oldu.
Oo.
Gol o gol. Bari korktum ya.
Gol vallahi gol.
Çok iyi ya.
Nasıl gol attı kendine? Helal olsun. Marifet Kemal'de tabii canım.
Bu nasıl gol lan?
Abi bilardo gibi yaptım.
<laughs> Bilardo topu gibi olmuş ya.
Aynen. O da bir taktik.
Çok iyi ya.
O da yeni geliştirdim o taktiği de. Gidin bakalım.
Gidiyorum. Aduket stili deneyeceğim. İlk dokunuşu yaptım ama işe yaramadı. Aha. Kemal abi dönmeye çalışıyor. Aha gol mü?
Abi
Değil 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 değil.
Kemal bu
Recep niye önüme önüme vuruyorsun ya?
Aha zıplayın.
Kemal ya.
Tüh olur olur.
Hala önüme geliyorsun. Ben gitmeye çalışıyorum.
Abi nereye gidiyorsun?
Abi <laughs> ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Adam ya takıldı bana adam ya. Ben topa gideceğim. Topa mı?
Oluyor oluyor. Bazen takılıyor abi, oluyor oluyor.
Geri.
Abi hadi saldıralım ya. Hakkımızla hadi abi ya. Neden olmasın son dakika golü? Hiç sevmiyorum bu topları ya. Helal Recep.
Orta.
Yap yap ortayı bir yap.
Gol yedik lan.
Olur mu canım? Niye yiyoruz? Hadi be.
6-0 ya 6-1 yendiğimiz maç 3-2 yenildik ya.
Ama adam değiştirdi o yüzden herhalde. <laughs>
Bir kişi geldi oğlum sadece.
Demek ki sağlam geldi.
Ben biliyorum ya. Böyle oluyor bazen fark attık mı. Ucu ucuna yenilebiliyoruz bazen. Aynı adamlarla mıyız?
Yok biri gitti.
Biri gitti, ikisi aynı da. Bakalım gelen kimmiş.
Hadi bakalım. Zaten Kemal abi gidecek. Recep kafasına göre takılsın.
<laughs> Kemal nerede ki? En solda.
Ben en öndeyim.
En sol. Bunlar aynı adamlar olamaz ya.
Hadi ya gelecek.
Aynı adamlar mı? Değişmiyor mu?
Ivanko ile Olo aynı.
Biri değişti.
Olo bir önceki maçta geldiydi. Şuna depecek adam lazım işte ama.
Vurdum be topa. Vay vay vay.
Aha gol o.
Değil değil.
Kemal abi gol o diyorsa gol o. Ya şuna gerçekten ince dokunuş yaptım.
Evet uçmuşsun.
Uçtum uçtum. Yarım uçma. Yarım porsiyon.
Dalışın.
İlk dokunuyorum top benim kaleye gidiyor. Anlamıyorum ki
Evet evet, o çok çok yanıltıcı bir şey.
ilk vurmanın bir avantajı da yok ki arkadaş.
Oo, herif uçtu. Kemal abi duvara takıldı. Vay vay vay. Bizim kaleye doğru gidecek o. Ben size söyleyeyim o. Çok tehlikeli bir top.
Recep vur lan.
Lan ne bileyim bu dalayım mı dalmayayım Allah.
Hadi be.
Çok hızlı geldi ya.
Çok bekledi abi top orada. Resmen şutluk
Ben vurayım mı vurmayayım mı anlamadım. Çok vuramadınız orada ya.
pozisyon oldu yani herife. Recep ben mi gideyim? Sen git Recep. Aa bu ne şanssızlık ya. Direkt çok güzel yere gitti abi. Evet. Kaleye doğru gidiyor. Dokunmak yeter. Hadi abi. Gol oldu. Helal olsun be.
Helal helal.
Şurada şu dokunuş. <laughs> Ben de uçmuşum be. Helal. Kemal abiyle biz bunu çok yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Evet.
Kim kenarda? Recep git.
Benim at iki koparıp hayırlısı olsun.
Sen de top Kemal abi. Aha. Yerleştir abi. Çok iyi yere gitti. Çok iyi yere gitti abi. Çok iyi.
Dokunan yok mu ona?
Abi herif kalenin içinden çıkardı. Bir şut daha.
Bunu da çıkartın. O da direkten döndü.
Buna Recep Promo.
As.
Olur abi, olur abi.
Recep de Burak Yılmaz.
Hassi komedya.
Evet.
Abi çok güzel içeri geldi diyecektim. Aha.
Abi ne şans mıdır?
Gol mü?
Bu Ivanko mudur nedir? Rus mudur ya bu?
Evet, ben de kulaklığa geçtim şu an itibariyle. Sesim nasıl geliyor?
İyi.
Süper.
Tamam.
İkiniz de gidin vurun topa abi.
Ben gidiyorum.
Biriniz geç vursun topa.
Ben blok yapacağım.
Abi uçuyorum, uçuyorum.
Uçma.
Gol abi o. Hadi be.
Adam benden önce vurdu be.
İçeri gider mi? Gitti. Aha aha gol abi. Gol o. Gol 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 gol. Helal olsun.
İşte bu be.
Asist yazmadın mı bana? Hiç dokunmadın mı topa?
Top sürdü ya Kemal.
Yok yazmamış. Şurada aldım ya.
Kemal top sürdü.
Helal helal helal.
Şu dokunuş.
Yine öne geçtik. Hadi Kemal Polat. Ben de gidiyorum topa. Olur da arkadan bak birini engelledim. İyi oldu. Eyvah.
Hadi lan. Helal.
Oo, çok güzel.
Oo, bu nasıl bir dokunuştu? İlk defa geri geri dokundum. Çok güzel şut. Onu geçersen abi.
Geçtim.
Ah. Tüh ya, tam çeviremedim. En azından şöyle bir şey yapayım abi.
Gol o. Bırak bırak.
Bıraktım, yerleştir. Orta ve gol mü oldu bu?
Evet. Ta nereden geldim ya?
Mesela biz kulaklıkla oynamayıp hani ayrı ayrı oynasak belki ona vuracağım, ne bileyim gol olmayacak falan.
Evet.
Olur da olmaz yani. Uf, first touch yaptım ama ne uçtum ya arkadaş.
Dokun Sefa.
Dokundum. Çok arkama düştü. Uf, adamı patlattım. Fena geçirdim. Gol o ya.
Gol. <laughs> Sefa.
Çıkartacaktım onu bilerek.
<laughs>
<laughs> Bu arada ben de kulaklığa geçince baslar maslar sesler ayrı bir güzelleşti ya.
Vallahi çıkartacak.
Öyle abi. Maalesef öyle. Bu hangi kulaklık, yeni mi eski mi?
Çıkartacaktım o topu.
Eskisi mi?
Eski.
Ha.
Ama bir tane Logitech alacağım ya, Logitech.
Güzeldir abi onun kulaklıkları.
Yerleştir Kemal abi. Kemal abimiz boş mu?
Oo gole bak.
Yerleştir Recep.
Sen de Sefa.
Çok ters geldi. Ama bir yukarı kaldırma yaptım. Şu durdurma da bazen. Helal.
Helal lan. Oba.
Tüh. Tutturamadım.
Bırak be Sefa.
Vallahi.
Vallahi tam böyle cilloptu.
Ciddi misin? Çok güzel yere gidiyor top. Çok güzel. Tam dokunduğunuz zaman
Hadi be.
herifler biliyor, hemen uzaklaştırdı zaten.
Yok ya, ben dokunamadım ona, uçamadım ya.
Uf. Sol 90'a bir şut.
Hadi be, şunu bir ayarlayamıyorum ya.
Ben vurdum ama içeri gitti top.
Şunu bir ayarlayamıyorum.
Orta.
Oh,
<laughs>
<laughs> Takıldım ya.
al sana orta Recep.
Yok.
Hadi be. Evet. Evet. Çok güzel maçlar çıkardık. Çok güzel uçtuk, uçmadık.
Evet.
Şöyle bir menüye geleyim abi.
Aynen.
Maçlar hakkında düşünceleriniz var mı?
Güzel oldu maç. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Maç yorumu, maç analizi gibi oldu ha, maçlar sonrası gibi.
İstiyorsan burada şey yapalım Sefa da.
Ne abi?
Kaydımızı sonlandıralım.
Tabii onun için geldim ben menüye abi. O yüzden sordum zaten.
Tamam hemen.
Ne ranked mı yapıyorsunuz?
Yo ama videomuzu sonlandırmak için.
Hı.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.